Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Sümme elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âgıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve afu anna ya Rahim ve afu anna ya Kerim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ya ekremel ekremin ve bi rahmetike ve ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin fil ahirin ve salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin fil ahirin. Allahümme e'udhu lehuma veleden alimen saliha ve umran tavila ve rizgan halalen tayyiba. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrete a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin fil ahirin. Ey bizleri yoktan var eden, bizlere sonsuz nimetlerini bahşeyleyen, bizlere en kıymetli, en muazzam nimetlerini bizlere vaat eyleyen Rabbimiz, Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Bizler buraya Ya Rabbel Alemin, uzaktan yakından aziz şehitlerimizin ruhlarını memnun ve mesrur etmek için bir araya toplandık. Ya Rabbel Alemin, bizleri senin rızayı şerifin ile müşerref kıldığın o bahtiyar kullarının zümresine dahil eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Ey bizlere sonsuz nimetlerini bahşeyleyen Rabbimiz, Ya İlahel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerini, getirilen tüm tekbirleri, temhidleri, temcitleri, salatü selamları, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim hatmini, aşr-ı şerifeleri, Yasin-i Şerife'yi eksik ve noksanlarıyla beraber sen izzeti dergahı makamında kabul-i karin eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerinden, okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan, getirilen tüm tekbirlerden, tehlillerden, temcitlerden, salatü selamlardan, zikirlerden hasıl olan sevabı, sen olmasaydın bu alemleri yaratmazdın buyurdun. Seni bu alemlere rahmet olarak gönderdim buyurdun. Ve bizleri de kendisine ümmet olmayı şeref buyurdun. Ya Rabbi, iki cihan nurumuz Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, mudahhar, münevver ruhu tayyibelerine dedik sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabın bil cümlesinden ya Rabbi, Tüm peygamberlerin izam, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'inin ve ilmeyin müştehidin, aşere-i mübeşşirenin, hulefâ-i raşidinin ruhu tayyibelerine hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Mağrib ile meşrik arasında bir cümle gelmiş ve geçmiş mümin ve müminatın, bizlerin buraya uzaktan ve yakından teşrif etmiş olan bir cümle bizlerin, aile efratlarımızın bizlerden uzak ve yakın zamanda ahirete irtihal eden gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ruhu şeriflerinin makamlarını hediye ettik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin. Hasreten bizler ya Rabbel Alemin buralarda dua edelim. Kur'an-ı Azimüşşanlar okuyalım. Evlerimizde, camilerimizde huzur içerisinde ibadetlerimizi yapalım diye. Ya Rabbi bayraklarımız hep göklerde daima dalgalansın diye. Ezan-ı Muhammediyeler minarelerimizde her daim okunsun diye ve dahi vatanımızın, milletimizin, devletimizin maddi manevi bütün değerleri için, kıymetleri için gözünü kırpmadan canını seve seve veren şehit olan bir cümle şehit kardeşlerimizin ruhu tayyibelerine dedik sen vasıl eyle ya Rabbi. Kendilerini haberdar eyle, ruhlarını memnun ve mesrur eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Şefaatlerini de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bir vesile ile bir araya toplandığımız aziz şehidimiz Ali Tonga ağabeyimizin, kardeşimizin ruhuna hasreten hediye ettik. Sen kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. Ruhunu memnun ve mesrur eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin derecesini âli eyle. Tüm aziz şehitlerimizi sen haberdar eyle ya Rabbi. Tüm İslam alemlerini, İslam beldelerini, hasreten ülkemizi, içerisinde yaşamakta olduğumuz şu güzide beldemizi, mahallemizi, bizleri, aile efratlarımızı, komşularımızı görünür görünmez, güç yetmez, takat yetmez, tüm belalardan, tüm musibetlerden sen hıfzı emin, hıfzı muhafaza buyur ya Rabbi. Bizlere hakkı hak bilip hakka sarılan, batılı batıl bilip batıldan kaçan kullarından eyle ya Rabbi. Anne babalarımıza karşı hayırlı bir evlat, evlatlarımıza karşı hayırlı bir anne baba olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sana hayırlı bir kul, Habibine bizleri ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin. Dualarımızı, taatlerimizi, ibadetlerimizi, hasreten sana olan yönelişlerimizi, ilticalarımızı kabul eyle ya Rabbi. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Hatemen Nebiyyin. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulel Thegaleyn.
Es-salatu ve selamu aleyke ya hayra halgillah. Es-salatu ve selamu aleyke ya nuru arşillah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merzana verham mevtana. Hayırlar fethi için, şerler defi için, hasreten tüm aziz şehitlerimizin ve şehit Ali kardeşimizin ruhu tayyibelerine hediye olunması için, Allah rızası için El Fatiha.